Ablacığım buyurun, hoş geldiniz.
Hocam kolay gelsin. Ben oğlumu ana sınıfına yazdıracaktım ama gözlerime inanamadım. Şu köşede çocuğun biri sigara içiyor şu an.
Bir saniye abla. Mustafa.
Efendim reis.
Oğlum ben sana kaç kere dedim lan sınıfta sigara içme. Sigara içeceksen siktir git bahçede iç. Çık.
Tamam reis, kızma, gidiyorum.
Sorun sınıfta içmesi değil. Sorun çocuğun sigara içmesi.
Abla ben de dedim sigara içme, tütün iç daha ucuz. Pezevenk dün hırsızlıktan iyi mal vurmuş. Bugün sınıfta parlament takmış.
Hocam dalga mı geçiyorsunuz? Çocuk sigara içiyor diyorum.
Ya abla biz burada hayata hazırlıyoruz. Bu piç ileride de içecek. Tamam mı? Şimdiden alışsın, ciğerleri açılsın diye biz de karışmıyoruz.
Siz delirdiniz mi hocam? Ne diyorsunuz?
Reis.
Ne oldu lan?
Reis buyur, cüzdanı getirdim.
Ha? Tamam aferin, hadi siktir git.
O çocuk size niye cüzdan verdi? Sizin cüzdanınız mı?
Ha yok, bu bizim karşı sınıfta Zühtü Hoca'nın cüzdanı. Dün maaş aldı da pezevenk aldı geldi.
Hocam siz delirdiniz mi ya? Bu nasıl bir sınıf? Sizin çocuklara alfabeyi öğretmeniz lazımdı. Bunları değil.
Abla ABC'yi öğrenip de ne yapacak bu çocuklar he? Dersi öğrenip de ne yapacak? Üniversiteye gidecek, iş bulamayacak, işsiz kalacak bilmem neyi. E benim verdiğim mezunların hepsi şu an zengin. Liseye gitmeden hepsinin cebinde son model telefon, altında araba. Sen deli misin abla?
Nasıl ya? Gerçekten mi?
Vallahi.
Vallahi hocam ne yalan söyleyeyim, ikna oldum. Bu benim oğlum. Alın. Eti sizin, kemiği benim.
Geç lan piç yeni sınıfına. Abla harçlık falan vermedin değil mi?
Verdim hocam, niye ki?
Oğlum çocuklar çolar ha.